Selamünaleyküm arkadaşlar. İkinci köydeyiz. Binek etkinliği var bugün. 8 ile 12 arasında muffin bineği drop'u olacak metin taşlarında. Ben de bunun için birazcık hazırlık yaptım. Ne yaptım? Çarı 25 levele kastım. Yani metin taşlarını biraz daha rahat kesebilmek için. Dün de düşürdüğümüz bir ejderha yardımı BK vardı. 400K'ya onu sattım. Diğer BK'lar 50K'dan gitmiş. 600K kadar bir para çıktı. Onunla da ne yaptım hemen göstereyim size. Şöyle ekipmanları artı 6'ya geçirdim. Skill'leri sıfırladım. Büyülü keskinliği 17'de master açtım. Bayağı işimize yaradı. Rahatlattı. Şu an seviyemize göre gayet iyiyiz. Her şey gayet yolunda gidiyor. Bir de bineğimiz olursa çok güzel olacak. Hiç yani bineğimiz yok çünkü bizim için çok önemli bir etkinlik. Bir tane de olsa bu etkinlikten yararlanıp onu almamız gerekiyor. Şart yani bizim için. O zaman hiç vakit kaybetmeden metin taşı aramaya başlayalım. İlk metnimiz 30 level karanlık metin. Bineksiz olduğu için bizi birazcık zorladı. Bayağı uzun sürdü kesilmesi. Hatta okçuları falan da temizlemek zorunda kaldım bir ara. Bakalım, umarım bir binek atar, bizi rahatlatır ilk metinden. Çok güzel olur. Hadi karanlık metin. Atmadı. Sıradaki metine geçelim. Yine bir karanlık metin buldum. İnşallah bundan alırız bir binek. Hadi karanlık metin. Üzme bizi. Üzme bizi karanlık metin. Ver bize o bineği. Ver. Hadi. Kırılacak. BK verdi. Olsun. BK'mız neymiş bakalım. Alev vuruşu. Şöyle dursun. Biz devam edelim. Bu sefer bir siyah metin buldum. Özellikle bu bölgede CH atıyorum ki sadece 25'lik ve 30'luk taş çıksın karşımıza. Çünkü kıskançlık metni çıkarsa bineğimiz yok. Çok zor olur yani bizim için bineksiz kıskançlığı kesmek. En iyisi böyle. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Lycan'lara karşı artı 2 ve muffin mavi. Çok güzel arkadaşlar. Üçüncü metnimizde, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü metindi. Üçüncü de bineğimizi aldık. Hemen binelim şöyle. Çok güzel, sevimli de bir binekmiş. Şimdi metin taşlara düşünsün. Şimdi onlar düşünsün. Artık kıskançlıktan da korkmuyoruz. Onu da keseriz. Bir sonraki metinde görüşürüz. Çok güzel oldu. Bir karanlık metin daha buldum arkadaşlar. Şöyle bineğimizle seri seri kesiyoruz. Taş kırılmak üzere. Vallahi büyük rahatlık şu binek ya. Bineğin altında metin taşı kesmek ızdırap gibiydi. Çok iyi geldi. Canavardan koruyan taş artı 2. BK'mız da var. Çok güzel.
Çabukluk beceri kitabı. Olsun. Biz metin taşı kesmeye devam edelim. Siyah metin buldum bu sefer. Bu bineğin süresi 5 saatmiş arkadaşlar. Umarım etkinlik bitmeden birkaç tane daha düşer. Çok iyi olur. Bu metin boş çıktı, olsun. Bir siyah metin daha kesiyoruz. Hadi siyah metin. Bir binek daha verir misin bize? Daha önce verdin. Şimdi neden olmasın? Hadi siyah metin. Taş kırılmak üzere. Bir tane koleksiyon kartı attı. Çok güzel. Maalesef atmadı. Devam edelim. Karanlık metinle devam ediyoruz. Bakalım bize iyi bir şey atacak mı? BK olur. Binek olur. Artı 4 taş olur. Hadi şansımız dönsün. Beceri kitabımızı aldık. Çok güzel. Bakalım neymiş. Ok yağmuru beceri kitabı. Olsun, devam edelim biz. Bir karanlık metin daha. Hadi karanlık metin. İçimizi karartma. Ver bize güzel bir şeyler. Beceri kitabı verdi. Çok güzel. Saldırı artı. Devam edelim. Karanlık metinden devam ediyoruz. Pek 25'lik denk gelmedi. Genelde 30 level metin buluyoruz. Yatacak mı çar? Yatmaz herhalde. Hadi bir binek daha. Bizi acayip rahatlatır. Hadi karanlık metin. Atmadı. Beceri kitabımız var olsun. Neymiş? Bıçak çevirme beceri kitabı. Devam. 25'lik çıkmıyordu değil mi? Hemen peşine bir 25'lik buldum. Çok da güzel oldu. Rahat rahat kestik. Bir de bize bir binek atarsa 10 numara olur. Hadi siyah metin. Bir kere attım, bir tane daha ver. Ne var? Beceri kitabımız var. Artı bir korunma taşı var. Beceri kitabına bakalım hemen neymiş. Kıvılcım vuruşu beceri kitabı. Devam edelim. Bu sefer bir kıskançlık metni denk geldi. Yabani okçular bayağı bir zorladı bizi. Binekten inip sürekli okçuları kesmek zorunda kaldık ama öyle ya da böyle kestik. Hadi. Yaşam taşı artı 2. Güzel, beceri kitabımızı yine verdi. Beceri kitabından yana ikinci köy bizi pek mutsuz etmedi açıkçası. Beceri kitabı atıyor. İyi bir şey atmadı ama olsun. Zehirli ok, beceri kitabı. Bir siyah metin daha bulduk. Siyah metinler iyi oluyor. Levelimize yakın hızlı hızlı kesiyoruz seri seri. Binekten inmeden. Bir de güzel bir şey atarsa. Kırıldı kırılacak. Pot attı. Olsun. Sırada karanlık metin var. Hadi karanlık metin bize bir binek. Yatmasın, yatmasın. Tamam, yatmaz artık.
Atmadı. Beceri kitabı da atmadı. Olsun. Bu sefer bir siyah metin kesiyoruz. Metnimiz kırılmak üzere. Bu arada şöyle yankları toplayalım. Boşa gitmesin. Hadi siyah metin. Bir binek daha. Gelmedi. Olsun diyelim. Bir metin taşı daha bulduk arkadaşlar. Bu arada da 26 level oldu çarımız. Çok güzel oldu. Hadi bir binek verir mi bize? Vermedi. Bir siyah metni daha serice kestik arkadaşlar. Taş kırılmak üzere. Hadi bir binek daha alabilirsek çok güzel olur şu etkinlik bitmeden. Var mı? Kavrama taşı attı. Devam edelim. Sıradaki metnimiz kıskançlık metni. Yine yabani okçularla güreştik bayağı bir. Zorladılar beni. Binekten 2-3 defa indim, onları temizledim. Umarım iyi bir şey atar bize. Soğutma taşı artı 0. Beceri kitabımız var. Çok güzel. Bakalım neymiş. Güçlü vuruş beceri kitabı. Tekrardan bir karanlık metin buldum. Bakalım bize iyi bir şey atacak mı? Yankları toplayalım. Koleksiyon kartı. Bir tane de beceri kitabı. Önce şunları bir keselim. Beceri kitabımız neymiş? Ejderha yardımı çok güzel. 400K'dan satmıştım dünkü çıkardığımı. Karanlık metnin yanında bir tane de siyah metin varmış. Hemen arka tarafta. O da kırıldı. Şamandan koruyan taş artı 1. Bir metin taşı daha bulduk. Şu ana kadar 3 saat oldu. 3 saatte bir tane binek aldık. Kayda değer BK'da bir tane ejderha yardımı var. Yine fena değil. Bir tane binek aldık neticede. Suradan koruyan bir binek daha attı. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İkinci bineğimizi aldık. Tamamdır. Benim için kafi. İki tane binek aldım bu etkinlikten. Çok güzel oldu. Siyah metnin az ilerisinde bir tane de karanlık metin varmış arkadaşlar. O da kırılmak üzere. Beceri kitabı verdi. Gümüş define sandığı var arka tarafta. BK'mız neymiş bakalım. Ok yağmuru beceri kitabı. Bu sefer bir kıskançlık metnine denk geldik arkadaşlar. Okçular tabi yine bizi zorladı. Yine güreştik yabani okçularla. Hatta yatacağız. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Hemen temizleyelim şurayı. O da öldü. Herhalde artık keser ya. Pek bir şey kalmadı zaten. Yatmaz yatmaz keser.
Güzel bir BK verir mi bize? Hadi kıskançlık metni. Kırıldı kırılacak. Savunma taşı artı 3. BK yok. Bir 200K falan eder herhalde. Evet arkadaşlar, 3 saatten fazladır metin taşı kestik. Şöyle iki tane çok güzel muffin bineği aldık. Bunlar acayip iyi oldu bizim için. Gerisi benim için teferruattı zaten. Amaç binek düşürmekti. İki tane de aldık şansımıza. Gayet iyi oldu. Şöyle 10 tane BK almışız. Bir tanesi ejderha yardımı beceri kitabı. Gerisi pek para edecek şeyler değil. Olsun, yine bir 50K'dan koyarız bunları da. Bir tane artı 3 savunma taşımız var. Gerisi zaten artı 0 artı 1 taşlar. Bunları depoya atacağım. Madencilikte falan kullanırız bunları da. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.